Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Evet, başlıktan da gördüğünüz üzere oyuna yeni gelen dedektif kıyafeti ve ünvanlarını yenilenen güvenlik merkezi kısmını göstereceğim arkadaşlar. Şu anda ekranda da gördüğünüz üzere üzerimde yeni dedektif kıyafeti var. Aslında yeni sayılmaz. Daha öncesinde de o güvenlik merkezi kısmında, yani dedektiflik kısmında bu kıyafet alınabiliyordu. Lakin süreli olarak geliyordu. Şu anda kalıcı olarak üzerimde arkadaşlar. Şöyle envanterden gördüğünüz üzere kalıcı bir şekilde geldi ve üzerime giydim. Arka kısmında da şöyle bant havası var. Yani bant havasını yapıştırıyoruz hilecilere arkadaşlar. Her neyse, hızlı bir şekilde şuradan güvenlik merkezi kısmına giriyorum ve buradan da hemen şöyle dedektifler kısmına giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası eskisi gibi gene inceleme, video inceleme kısmı var. Buradan videoları inceliyoruz. Eğer hile mi değil mi karar veriyoruz. Ona göre de oyun içerisinde banlanmasını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Ama burası eskisine nazaran daha güzel hale getirilmiş. Ayrıca otuz saniye izlemeden de kararımızı veremiyoruz. Karar verme kısmı da baya baya güzel hale getirilmiş. Videonun ilerleyen vakitlerinde o kısmı da yapacağız. Yani biraz videoları inceleyeceğiz. Şöyle profil kısmına girdiğimizde arkadaşlar şurada ünvanların olduğu kısmı görebiliyoruz. Burayı inceleyeceğiz. Ayrıca bakın kalıcı setimizi de şuradan alıyoruz. Ben aldığım için alındı yazıyor. Şurayı bir inceleyelim neler varmış. İlk kısımda arkadaşlar ilk ünvanımız müfettiş er, maç içi duyuru, sıradan ünvan A G yağmuru diyor. Yani bu ünvana sahip olduğumuzda bu kısma kadar geldiğimizde A G, bol bol A G alabiliyoruz. Sıradan ünvan olduğunu dile getiriyor. Ayrıca maç içi duyuru diyor. Bu maç içi duyuruda nasıl olduğunu gene video içerisinde göstereceğim sizlere, merak etmeyin. İkinci kısımda müfettiş onbaşı var. Bu kısma geldiğimizde tek farkı malzeme sandığı kuponu alabiliyoruz. A G yerine bol bol malzeme sandığı kuponu alabiliyoruz. Gene maç içi duyuru var. Tüm unvanlarda bu arada maç içi duyuru kısmı var arkadaşlar. Şu anda bende mevcut olan müfettiş çavuş unvanına geldiğimizde arkadaşlar burada gene malzeme sandığı kuponu veriyor bize. Nadir unvan diyor. Ayrıca bir üstüne geçtiğimizde müfettiş subay oluyor. Epik ünvan oluyor. Klasik sandığa dönüşüyor. Bir üstüne geçtiğimizde müfettiş teğmen oluyor. Efsanevi ünvan oluyor. Gene klasik sandık veriyor. Bir üstüne geçtiğimizde destansı ünvan oluyor ki ben bu destansı ünvanı almak için uğraşacağım. Ayrıca bu ünvanı almaya çalışırken videolarda çıkartabilirim arkadaşlar. Eğer video incelemelerinin gelmesini istiyorsanız, bunun seri halinde gelmesini istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Yani çok fazla canınızı sıkmayacağım şekilde böyle hilecilerin, özellikle hilecilerin olduğu kısımları koyarak size kısa bir video haline getirip, güzel bir hale getirip o şekilde sunmayı düşünüyorum. Dediğim gibi eğer devamının gelmesini istiyorsanız like'ları yapıştırın. Ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın.
Evet, bu kısmı gösterdik tamamen arkadaşlar. Peki bu ünvanları nereden alıyoruz? Hemen onu bir gösterelim. İnceleme görevleri kısmına geldiğimizde bakın şurada gözüküyor. Bendeki olan ünvan bu şu anda. Şurada bazı eşyalar, ödüller, onları da almadım. Bakın bol bol malzeme sandığı kuponu geliyor bize. Oh, şunları almamıştım. Şu ikisini almıştım da bunları göstermek için, ekstradan video çekmek için almamıştım. Onları hızlıca şöyle bir alayım bakayım. Hatta buraları hızlandırabilirim.
Baby, let's go.
A few moments later.
Bakın burada da sıra dışı ban ünvanını, yani dedektif ünvanını aldık. Şöyle ilerlemeye devam ediyoruz. Şunları da almaya devam edelim.
Two thousand years later.
Evet, tüm ödülleri aldık arkadaşlar. Toplamda da kaç tane malzeme sandığı geldi onu bir toplayayım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, ondan sonra on yedi, on sekiz, on, yirmi, yirmi iki ve yirmi yedi, yirmi dokuz, yirmi dokuz tane sandık almışım şu ana kadar, malzeme sandığı. Gayet güzel. Bak ilerleyen vakitlerde de bayağı bir malzeme sandığı vesaire var. Ondan sonra bakın şuraya geldikten sonra epik ünvanı alıyorum. Şöyle sonrasında klasik sandık alıyorum birçok vesaire vesaire. Şu kısma geldikten sonra bakın şuradaki görevler de değişiyor. Gene klasik sandık buradan toplayabiliyoruz. Ayrıca şöyle ilerlediğimizde efsanevi ünvandan sonra devam ediyor. Şöyle en sonda destansı ünvanı alabiliyoruz buradan. O yüzden dediğim gibi bol bol inceleme yapmaya devam edeceğim ve destansı ünvanı almaya çalışacağım. Sizler de dediğim gibi bir like atarak bu yolda bana destek olabilirsiniz. Her neyse dostlarım, hemen buradan çıkıyorum ve şöyle ünvan kısmını da aldığım ünvanı da bir göstermek istiyorum. Şu anda kuşanmadığım için o ünvanı göremiyorsunuz. Şurada bakın gelen ünvanlardan Dedektif Er, ilk başta gelen ünvan buydu. Sıra, sıradan ünvan olarak. Ondan sonra şöyle bir ünvan gelmişti. Gene bunlar kalıcı olarak geliyor bu arada. Ve en son bana gelen şu anda bende mevcut olan Dedektif Çavuş ünvanı var. Dedektif Er, Dedektif Onbaşı, Dedektif Çavuş deyip gidiyor, ilerliyor.
Vay canına!
Hemen bunu kullan diyeyim ve oyun içerisinde de nasıl duyuru geçiyor onu bir göstereyim. Şöyle kullan dedim. Evet, şu anda oyuna girdik, lobideyiz ve uçağa binmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Uçağa bindikten sonra o duyuru geçiyor yukarıda.
Evet, gördüğünüz üzere dedektif çavuş Kemal Eray Y T bu maçı izliyor dedi. Gördüğünüz üzere hemen şurada arkadaşlar bir süre böyle uçağa bindikten sonra orada gözüküyor, sonrasında gidiyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Oyun içerisinde, benim bulunduğum bu oyun içerisinde raporlanan oyuncular o video inceleme kısmına düşüyor. Biz de bunları inceliyoruz arkadaşlar. Eğer hile ise banlanmasında yardımcı oluyoruz. Her neyse, çok fazla uzatmadan oyunda kendimi öldüreceğim bir yere atlayıp hemen hızlı bir şekilde.
A few moments later.
Evet, canınızın sıkılmaması için videonun birçok kısmını kesiyorum arkadaşlar. Oyunda kendimi öldürdüm ve çıktım. Hemen şöyle tekrardan güvenlik merkezi kısmına giriyorum ve video incelememizi yapalım. Dediğim gibi ama sadece hileciler vesaire varsa o kısımları koyacağım. Gene birçok kısmı kesebilirim. İlk incelememizi yapalım bakalım şöyle. Haydi bakalım. Dediğim gibi bakın şurada otuz saniye izlemeden kararı veremiyoruz bu arada. Yok arkadaşlar, bu hile değil. Bak burada bariz bir şekilde hile olmadığını gördünüz zaten. Hile olsaydı daha öncesinde dönüp sıkardı ki canı bayağı bir azaldı. Burada belki normal adam olsaydı bitirebilirdi. Hile olsaydı zaten daha öncesinde tepkisini verir, ona göre saldırırdı. O yüzden ben karar olarak şöyle ihlal yok diyorum bu kişide. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Bundan sonraki kısımlarda da hile olmayan kısımları göstermeyeceğim sizlere. Ben izlemeye devam edeceğim. Şöyle devam diyelim. Gidip de bu adamı eliyle koymuş gibi bulursa kesin röntgen var. Ki o tarafa doğru ilerliyor. Güya çaktırmıyor ama yok, bunda röntgen var. Var var. Bak başka yerlere bakıyormuş gibi falan yapıyor. Ama dayanamıyor. İlla adamın üzerine doğru gidecek. İlla arada bir bakacak bak. Bakışa bak. Şaka mısın? Kaçıncı katta olduğunu bile biliyor ya. Bak bakıyor. Röntgen var arkadaşlar bunda. Siz de kararlarınızı yorumlardan yazabilirsiniz. Hile mi değil mi diye. Sadece biraz daha inceleyeceğim. Eğim vesaire var mı yani böyle e, mermi hilesi falan var mı? Onu da inceleyip ona göre tam karar vermek istiyorum. Bilemedim yani mermi konusunda tam bir karar veremedim ama ihlal bulundu diyorum buna. Röntgen yüzde yüz var zaten. Ona eminiz. Ben eminim daha doğrusu. Ee, sizler de öyle düşünüyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Her neyse şöyle başka otomatik nişan seçmeyeceğim ya. Sadece röntgen olarak gönderiyorum. Şöyle gönder diyorum. Tamam. Bir sonrakine geçtik arkadaşlar. Bu arada incelediğimiz inceleme görevleri kısmında şurada inceleme geçmişi kısmında gözüküyor. Bakın şurada. İhlal bulundu dedim ya en son. Mesela burada yüzde kaç belli bir yüzdesi gözüküyor. Benim dışımda inceleyenler de oluyor. Yani ihlal yok diyenler de olmuş ama ihlal bulundu diyenler daha çok çıkmış. Birinci şahısta mı oynuyor? Birinci şahısa mı aldı bilemedim ama dur bakalım.
Evet, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Adam uçuyor. Uçan Z. Adam Red Bull içmiş, kanatlandı. Red Bull'un reklamını da yaptık ya. Allah belanı vermiyor. Bu zaten banlanmıştır da büyük ihtimalle. Bunu yaptıktan sonra. Biz gene de raporumuzu gönderelim. Daha fazla izlemeye gerek var mı sizce? Bence yok. Karar. İhlal bulundu. Buna ihlal yok diyen varsa yani yuh derim. Röntgeni zaten vardır. İlla ki vardır. Bunu yapan da olmaz olur mu? Zaten şuradan adamları görecek de ateş edecek de. Oho. Neydi o? Yükseğe zıplama var. Başka? Ee, burada tek başına girmiş filan. Silah tepmesi, otomatik hasar mı? Otomatik nişan mı? Ben bu ikisi arasında hep gidip geliyorum ya. Herhalde ikisi de vardır. İkisini de seçtim. Tamam. Bu şekilde gönderiyorum. Silah tepmesi bilemedim. Gönderiyorum. Şöyle yükseğe zıplama, röntgen, otomatik nişan demiş burada ihlal bulundu kısmında. Yani herhalde biz otomatik hasarı yanlış vermiş olabiliriz fazladan. Yani devam. Hemen tekrardan bakalım. Dediğim gibi acaba var mı buna ihlal yok diye. Oho, ihlal bulundu demiş de hatta üç bin altı yüz elli yani on yıl ban yemiş. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ve ihlal yok diyen de olmuş ya. Şaka mısınız arkadaşlar ya? Bu dedektif unvanı olanlar adam gibi yapsın işini lütfen. Şu kısmı görüp de böyle havaya zıpladığını görüp de ihlal yok nasıl diyebilirsin ya? O ne be? Bir an çok... Oo, adam uçtu uçtu, çok hızlı iniyor. Speed var arkadaşlar bu arkadaşta. Anlatmaya gerek yok zaten.
Görüyorsunuz.
Ne oldu Hüseyin Bolt? Havaya bakıyorsun. Kimse gelmedi mi? Havada adam mı indirecektin? Seni gidi çakal. Hala adam arıyor yukarıda. Yok yok. Aha geliyor. Adamlar daha yeni iniyor. Hepsini birden indirdi be havada. beş kili birden aldı. Böylelerine ne demeli? Hemen ihlal bulundu demeli. Röntgen. Ee, otomatik hasar, otomatik nişan. Silah tepmesinin kaldırılması. Ondan sonra duvar hilesi var mı yok mu bilemeyeceğim ama büyük ihtimalle o da vardır da turbo işaretleyeceğiz. Yüksek zıplamayı bu video içerisinde görmediğim için olma ihtimali çok ama bu video içerisinde görmediğim için işaretlemiyorum. Yani takım arkadaşları da bildiği halde yanında devam ediyor. Kötü amaçlı takımda diyorum. Gönderiyorum. Turbo, otomatik nişan, röntgen. Yani ben daha fazlasını işaretledim. İnceleme geçmişine bakalım. Zaten cezayı da yemiş. Evet dostlarım, bu videomuzda şimdilik bu kadardı. İncelemeleri biraz kısa tuttum ama ilk videoda canınızın sıkılmasını istemedim açıkçası. Ama devamının gelmesini isterseniz bir like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.